Sıkıldığınızda, yorgun olduğunuzda veya çok fazla boş zamanınız olduğunda bilgisayarınızla veya telefonunuzla saatlerce uğraşabilirsiniz. Muhtemelen eğlenmek, bir şeyler öğrenmek ya da yeni şeyler görmek istersiniz ve kesinlikle sizi bu videoya getiren can sıkıntısıydı. Ama şimdi zamanınızı boşa harcamak yerine biraz eğlenelim. Son zamanlarda dünyada meydana gelen en garip, en şaşırtıcı ve ilginç olayları görmek üzeresiniz. Rahat olun ve hemen videoya başlayalım. 1. Hayalet gönüllüler. Karantina kesinlikle herkes için zor bir süreç. Bazı insanlar dışarı çıkma arzusuna direnmeyi başarırken diğerleri her şeyi boş verip dışarı çıkıyorlar. Polis kontrolleri karantinayı delen kişilerle başa çıkmanın etkili bir yolu. Ancak Java adasındaki Kapo köyünün sakinleri daha iyi bir şey buldular. Bir grup yerel gönüllü her gece kendilerini çarşaflara sararak sokaklarda hayalet gibi yürümüşler. Amaçları ise karantinadan kaçan kişileri korkutmak. Sonuç mu? Sonuç oldukça başarılı. İlginç bir şekilde hayalet gönüllüler durumu iyileştirmişler. Bölge sakinleri artık evlerini daha az terk ediyorlar. Peki ülkemizde de böyle bir şey uygulanmalı mı? 2. Asılı tabutlar. Herhangi bir nedenle Filipinler'deki Sagada Dağ Köyü'ne yolunuz düşerse dikkatli olmalısınız. Çünkü burada kayalara çivilenen tabutlar bulunmakta. Bu aslında Çin, Filipinler ve Endonezya'nın bazı bölgelerinde uygulanmakta olan eski bir gelenek. Yerel halka göre kayalara tabut asmanın nedeni dağların yeryüzüyle gök arasında bir merdiven olduğuna inanılması. Bazı kişilerse hayatını kaybeden kişilerin ruhlarının ailelerini yukarıdan görmenin daha kolay olduğuna inanmakta. Ama en sevdiğimiz açıklama aynı zamanda en pratik olanı. Dağda kazabilecek bir mezar olmadığı için hayatını kaybedenler bu şekilde toprak yerine dağ yamaçlarına asılıyor. Peki bu sıra dışı tabutlara getirilen açıklamalardan en mantıklısı sizce hangisi? 3. Ahtapot saldırısı. Bazılarınız daha önce uzun vantuzlu kolları olan ahtapotları ya bir hayvanat bahçesinde ya da bir akvaryumda görmüştür. Ancak vahşi bir ahtapotu kendi doğasında görmek pek mümkün değil. Bunu yapmak için gerçekten şanslı olmalısınız. Çünkü ahtapot türlerinin büyük çoğunluğu okyanusların derinliklerinde yaşıyorlar. Vahşi doğalarında ahtapotları gözlemlemek isteyenler de zaten ahtapotların saldırısına uğrarlar. Ama bugün size ilkleri yaşatacağımızı söylemiştik. Görüntü ilk başta biraz rahatsız edici gelebilir. Hatta bazılarınız neden ahtapot saldırısına uğrayan bu adama kimsenin yardım etmediğini sorgulayacaktır. Görüntüye biraz daha yakından bakmanızı tavsiye ediyoruz.
Burası Newport, Oregon'daki bir denizaltı eğlence parkı ve amaç ziyaretçilere bu nadir ve olağan dışı fenomeni göstermek. 4. Yeşil kar. Çocukken en basit, en belirgin şeyleri öğrendik. Gökyüzü mavi, çim yeşil ve kar beyazdır. Ancak karın sadece beyaz renkte olmadığı geçtiğimiz yıllarda keşfedildi. Bu eşsiz fenomeni görmek içinse Antarktika'nın buz gibi soğuğuna seyahat etmeniz gerekiyor. Yeşil kar, Cambridge Üniversitesi ve İngiliz Antarktika Araştırması uzmanları tarafından inceleniyor ve onlar için bu anomaliyle ilgili herhangi bir olağan dışılık bulunmuyor. Bu durumun basit bir açıklaması var. Yeşil renk, kar yüzünde yaşayan alglerden kaynaklanmakta. Aslında bu bitkiler mikroskobiktir. Ancak yüzeyde o kadar çok var ki ortaya böyle parlak doygun bir renk çıkıyor. Ve hatta yeşil renk uzaydan bile görülebilmektedir. Yeşil kar, Antarktika Yarımadası'nın batı kıyısında daha yaygın şekilde görülüyor. Ayrıca alglerin yazın sıcaklığın 0 dereceye aştığı daha sıcak alanları tercih ettiği tespit edilmiş. Yani gezegenin ortalama sıcaklığı ne kadar yüksek olursa yeşil kar o kadar çok olacak. Muhtemelen çok yakında bu fenomen biz insanlar için bu kadar şaşırtıcı olmayacak. 5. Musluktan akan şarap. İtalya'nın kuzeyinde bir köyün sakinleri 4 Mart'ta su içmek için musluğu açtıklarında pembe bir sıvı aktığını görmüşler. Köylüler tadına bakınca bunun yörenin pahalı şaraplarından Lambrusco Grasparossa olduğunu anlamışlar. Daha sonra ise elde ne kadar şişe ve kap kaçak varsa musluktan akan Lambrusco Grasparossa ile dolduran köylüler diğer yandan yanına gidecek yöresel yemekleri hazırlama telaşına düşmüşler. Bu arada musluklardan şarap akmasının yakınlardaki Settecani'de bir şarap evinde yaşanan teknik arızadan kaynaklandığı fark edilmiş. 6. Canlı bitkiler. Aslında bitki değiller. Benekli bahçe yılan balığı olan bu garip canlar bir dalı veya mercanı andırsalar da aslında onlar denizin dibinde yaşamaya adapte olmuş yaratıklardır. Bu yılan balığını diğer balıklar gibi yüzmekten alıkoyan şey ne? Gerçekten hiçbir şey. Bu yılan balığı alt bedenlerini kuma gömer ve avlanmaya başlar. Eğer akım güçlü değilse vücutları düzleşir. Bu ilginç yılan balıkları planktonları yakalayabilmek için 360 derece dönebilir ve yukarı aşağı doğru hareket edebilirler. Eğer akım güçlüyse vücutları bir soru işareti biçimini alır ve akıma karşı başarılı bir şekilde savaşır. Bu inanılmaz adaptasyon yetenekleri onları diğer balıkların kalamayacağı bölgeleri işgal etmesini sağlar. Ayrıca bir avcıyı tespit ederlerse kuma kolayca gizlenebilirler.
7. Uçan örümcekler. Kanadımız olmadığı için uçamıyoruz. Aslında dünya üzerinde kanatsız hiçbir canlı uçamaz. Uçan örümcekler hariç. Çünkü onlar kanatları olmadığı halde uçabiliyorlar. Doğa bu eklem bacaklıları kelebek veya sinek gibi kanatlarla donatmamış olsa da onlar ağlarını uçmak için kullanmanın bir yolunu bulmuşlar. Örümcek rüzgarda savrulması için ipek ipliğini bırakır ve o zaman macera başlar. Bu doğaçlama paraşütte inanılmaz bir şekilde örümcekler büyük mesafeler kat edebilirler. Okyanus bile onlar için bir engel oluşturmuyor. Bu örümcekler hiçbir şeyden korkmazlar. Çünkü rüzgar onları havada 2 veya 3 kilometre taşıyabilir. Peki ama neden örümcekler uçuyorlar? Aslında bilim insanlarının bu konuda net bir açıklaması bulunmuyor. Muhtemelen yiyecek veya eş bulmak ya da tehlikeden kaçmak için uçuyorlar. Ancak uçan örümceklere dair söyleyeceğimiz birkaç can sıkıcı şey de var. 2015 yılında Avustralya'nın Goulburn şehrine milyonlarca uçan örümcek iniş yapmış ve tüm şehir kalın bir örümcek ağıyla kaplıymış. Elbette ortaya korku filminden fırlamış gibi bir sahne çıkmış. 8. Yoldaki Mixini. Oregon'daki küçük Depot Bay kasabası sakinleri 13 Temmuz 2017'de çok ilginç bir olaya şahit olmuşlar. Aslında kasabanın yolu Mixini balıklarıyla dolu kamyonun kaza yapmasına kadar gayet sakin bir yolmuş. Ancak kaza sonucunda yaklaşık 3,5 tonluk Mixiniler yola saçılmış. Aslında bu sümüksü ve çok hoş olmayan hayvanlar Güney Kore'ye gönderiliyormuş. Görgü tanıkları ise kesinlikle her şeyin iğrenç olduğunu söylüyor. Mide bulandırıcı manzaranın yanı sıra hava iğrenç kokuyormuş ve yere basınca çıkan balçık sesi de çok rahatsız ediciymiş. Yoldaki bu kötü manzarayı temizlemek içinse itfaiyeciler neredeyse 20.000 litre su harcamak zorunda kalmışlar. 9. Kar labirenti. Bu alışılmadık görüntü Şubat 2020'de ortaya çıkmış. Polonya'nın Zakopane şehrinde Guinness Dünya Rekorunu kırmak için 2500 metrekarelik alana yalnızca buz küplerinden oluşan dev bir labirent inşa edilmiş. Zakopane aslında Polonya'nın kış başkenti. Bu yüzden dünyanın en büyük kar labirentinin buraya inşa edilmesi hiç şaşırtıcı değil, öyle değil mi? Bir ayda inşa edilen labirentte 60 işçi çalışmış ve 60 bin blok buz kullanılmış. Buz labirente bir de 16 metrekarelik güzel bir kale inşa edilmiş. Giriş için yeterince şanslı olan herkes bir masaldaymış gibi hissetmiş olmalı. Çünkü en iyi buz sanatçıları ve heykeltıraşlar kalenin dekorasyonunda çalışmışlar.
10. Yengeç Partisi. Şimdi ise size her yıl gezegenin bazı uzak bölgelerinde gerçekleşen inanılmaz bir yengeç partisinden bahsetmek istiyoruz. Bu kabuklular aslında sıkıcı hayvanlardır ve sadece çok ciddi nedenlerle toplanırlar. Avustralya'daki Mornington Yarımadası'nın sularına her yıl kışın ilk dolunayında yüz binlerce örümcek yengeç buraya geliyor. Ama çiftleşmek ya da yemek yemek için değil. Birkaç metre boyundaki yengeçler burada büyümek için toplanıyorlar. Yengeçler büyüdükçe kabukta yeterli yer kalmıyor ve hayvan eski kabuğundan ayrılmak zorunda kalıyor. Kabuğunu yeni döken yengeç yumuşak ve çaresiz kalıyor. Bu değişiklikse birkaç gün kadar sürmekte. Şimdi yengeçlerin neden bir araya gelmesi gerektiğini anlıyor musunuz? Bu şekilde birbirlerini avcılardan koruyorlar. Hayatınızda ilk kez gördüğünüz en şaşırtıcı olaylardan bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki en çok şaşırdığınız olay hangisiydi? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.